Evet, Profesör Doktor Özlem Evliyaoğlu Bozkurt, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Bölümü öğretim üyesi. Bugün sizinle genel menopozu konuşacağız ve erken menopozdan bahsedeceğiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok iyiyim. Sormadınız ama ben söyleyeyim. <laughs> Bu arada biraz üşüdüm. Stüdyomuz soğuk. Evet, erken menopozdan bahsedeceğiz. İlk önce isterseniz bir erken menopoza girelim, sonra genel olarak menopozdan bahsedelim.
Aslında genel olarak menopozun bir tanımını yapsak daha mı iyi olur? Daha sonra erken menopoza geçelim.
Tamam, öyle yapalım.
Ya zaten erken menopozla normal menopozun tanımı aynı şey. Aslında menopoz kelime anlamı olarak adet, son adet demek.
Hı hı.
Normalde yumurtalıklarımız her ay bir yumurtayla birlikte östrojen salınımı yapar ve bizim bir adet döngümüz vardır. İşte yumurtalıklardan östrojen salınımı bittiği zaman adetlerin kesilmesiyle birlikte bu dönem başlar.
Evet.
Ortalama bu dönem tüm dünyada 50-51 yaşlarındayken Türkiye'de bu biraz daha erken olur. Yani 47-48 yaşlarında Türk kadını ortalama menopoza girer.
Hı hı hı.
Eğer bu süre 40-45 yaş arasında kişi menopoza, kadın menopoza giriyorsa buna erken menopoz deriz. Hele 40 yaşından önce menopoza giriyorsa buna da prematür menopoz diyoruz.
40 yaşından önce girerse ve
40 yaşından önce hastalarımızın %1'i, menopoza giren hastaların %1'i prematür menopozdur. 40 yaşın altında menopoza girmiştir. 40-45 yaşta erken menopoz kabul edilir. Ama normal menopoz yaşı 47-48 yaştır.
47-48 yaş. Peki maksimum 55 olabilir mi?
Vallahi hastalarımız 50'nin üzerinde 52-53 yaşında düzensiz de olsa adet gören, yine bir östrojen salınımını gösterir bu çünkü adet görmesi. 52-53 yaşlarında adet gören hastalarımız var tabii bir tık.
Peki bu iyi bir şey mi?
Olumlu yanları var çünkü östrojen kadınlık hormonudur ve çok mucizevi bir hormondur. Nasıl mucizevidir? Cilt, kalp, kemik sağlığı, kas kitlesi için çok faydalıdır. Bu açıdan olumlu etkileri varken yüksek östrojen maruziyetinin tabii meme açısından, rahim iç tabakasının endometrium açısından bir takım riskleri de yok değildir. Ama kontrollü olduğu sürece vücudun kendi salgıladığı östrojen yine de genel olarak yararlıdır diyebiliriz.
Evet. Peki tekrar erken menopoza dönecek olursak 40'ından önceki erken menopoz olmuş oluyor diyor. Peki bunun sebepleri nedir?
Çoğunda herhangi bir sebep bulamıyoruz ama bir kısmında genetik faktörler, özellikle ailede, annede erken menopoz öyküsü, Birinci derece akrabalarda erken menopoz öyküsü varsa, yani genetik faktörler biraz ön plana çıkıyor. Veya otoimmün hastalıklar veya endokrin hastalıklar, tiroid hastalıkları gibi hastalıklar, çevresel faktörler, yaşam alışkanlıkları, sigara mesela burada mutlaka vurgulamamız gerekiyor.
Yaşam alışkanlıkları,
Sigara özellikle menopoz yaşını 1,5-2 yıl erken alıyor. Tüm çalışmalarda böyle aynen. Aktif sigara içicileri daha erken menopoz açısından risk altındalar. Geçirilmiş ameliyatlar, stres, bir miktar stres, tabii travma cerrahi olarak yumurtalık cerrahileri geçirilmiş, bir takım enfeksiyonlar, bunların hepsi erken menopoza zemin hazırlıyor.
stres, travma
Ama bize erken menopoz teşhisi koyduğumuz yaklaşık hani 20 yaşlarında, 22 yaşlarında, hatta geçen ay 19 yaşında menopoza girmiş bir genç kızımız vardı.
çok erken. Peki geriye döndürülebiliyor mu? Yani bir takım tedaviyle bunun tedavisi var mı?
Geriye döndürülmesi şöyle, kesinlikle o yumurtalık fonksiyonlarını geri döndüremiyoruz. Ama biz yumurtalık sanki hormon üretiyormuş gibi onu dışarıdan veriyoruz. Östrojen ve progesteron hormonunu. Özellikle erken menopoza girmiş olan hastalarda ne zaman doğal menopoza girme yaşı 47-48 yaş mı? O yaşa kadar biz vücudun üretemediği eksik hormonu dışarıdan vererek takviye edip östrojen yoksunluğunun vücuttaki etkilerini gidermeye çalışıyoruz. İşte kemik erimesin, kalp korunsun, cilt güzel kalsın, kas kütlesi korunsun.
Hamilelikle ilgili bir sıkıntı
Bu hastaların gebe kalması mümkün değil.
mümkün değil mi? Mümkün değil.
Ancak mümkün değil, aynen.
Evet. Ama bir takım işte diğer hastalıklar için önleyici östrojen hormonu vererek tedavi edebiliyorsunuz.
Etmeye çalışıyoruz.
Etmeye çalışıyorsunuz.
Aynen.
Yani hiçbir şekilde bu hastanın tüp bebek dahil hamile kalmasına imkan yok.
Ama
Yani tüp bebek yöntemiyle bir bebek sahibi olmasına imkan yok.
şöyle tabii şöyle menopoz demek yumurtalıktan artık yumurtalar bitmiş demek. Yani yumurtalar fonksiyonunu göremiyor demek. Tabii ki de genç yaşlarda bazen bir geçici olarak menopoz dönemi olup tekrardan düzene giren hastalar olabilir. Hani ama bunlar gerçekten çok küçük bir grup.
Evet. Çok çok zor.
Bu hastaların çünkü yaptığımız tetkikler sonucunda kendi başına adet görmedikleri için gebe kalmaları da çok mümkün olmuyor.
Peki erken menopoza girmeden önce kişi bir takım belirtilerle bunu anlarsa ve teşhis edilirse tedaviyle bunu geciktirmek mümkün mü?
Yani belirtileri var mı?
Şöyle çok tabii ki de belirtileri var.
Mesela atıyorum bir sene öncesinden, 6 ay öncesinden var mı böyle bir belirtisi?
Tabii belirtileri var ama bunu geciktirmek, çünkü biz yumurtalıklarımızda belli bir yumurta hücresiyle doğuyoruz. Ve o yumurta hücreleri bizi 47, 48 veya 50 yaş neyse menopoz yaşımız o zamana kadar götürüyor.
Götürüyor.
Bunu daha sonradan bu hücreleri artırmak mümkün değil. Bu hücrelerin
Ya biz bu şekilde zaten doğuyoruz.
bu şekilde doğuyoruz biz. Onun için genetik faktörler biraz daha önemli ama çevresel faktörler de önemli.
Genetik o yüzden çok önemli. Oo.
Mesela radyoterapi alınıyor yumurtalıklara, işte bir takım kanser hastalıkları nedeniyle. İşte o hücreleri öldürdüğü için erken menopoz oluyor. Bunun için de yani yumurtalık diyelim korunuyor veya işte yumurta hücreleri saklanıyor, donduruluyor veya yeri değiştiriliyor. Bu şekilde önlem alınabilir ama kanser hastaları için geçerli bu. Ama menopozun genel belirtilerinden bahsedelim. Yani çok fazla menopozu geciktirebilmek çok mümkün değil ama çevresel faktörler, sigara içen bir hasta sigarayı bırakarak biraz daha menopoz yaşını uzatabilir.
Tabii. Spor yapmanın bir etkisi var mı?
Egzersizin yani çok menopozda ciddi bir etkisi yok ama postmenopozal dönemde semptomlarla baş etmede etkisi var. Biraz semptomlardan bahsedelim.
Semptomlara bahsedelim.
Hani ne olursa menopozdan şüphelenelim. Normalde östrojen hormonunun kesilmesiyle birlikte postmenopozal dönemde bu semptomlar başlıyor. Neler başlıyor? İşte sıcak basmaları, vazomotor semptom deriz biz bunlara, gece terlemeleri, işte uykusuzluklar. Ama hasta birden düzenli adet görürken küt diye bir gün
Terlemeye başlamaz.
adet görmemeye başlamıyor. Bir geçiş süresi var.
Ne kadar sürüyor geçiş süreci?
Bu geçiş süresi yıllar da alabiliyor. Kesinlikle öyle. Yıllarca alabiliyor. Buna biz perimenopozal dönem diyoruz. Menopoza geçiş dönemi.
Menopoza geçiş dönemi.
Çünkü bir kadın 12 ay boyunca adet görmezse menopoza girmiş kabul ediyoruz.
12 ay.
12 ay. Nasıl başlıyor önce? Yumurtalık teklemeye başlıyor hormon üretiminde. Nasıl oluyor? İşte hasta 28 gün, 30 günde bir adet görürken daha sık sık adet görmeye başlıyor. İşte 22 gün, 23 gün, 25 günde bir adet görmeye başlıyor. Aa diyor, daha sık adet görmeye başladım. Daha sonra ne oluyor? Bu sefer gecikmeye başlıyor. 45 gün, işte 1 ay, 2 ay gecikmeler olmaya başlıyor. Ondan sonra da zaten 2 ay, 3 ay, 4 ay derken zaten bu dönemde 12 ay adet görmezse menopoza girmiş kabul ediyoruz. Bu dönemde işte şikayetler olabiliyor. Ne oluyor? Hafif hafif dediğim gibi vazomotor semptomlar başlıyor. Sıcak basmaları, işte terlemeler, hafif depresif bir ruh hali gibi bu tür şikayetler, uykusuzluk gibi şikayetler oluyor. Ama herkes de oluyor mu? Çok şanslı bir grup var.
Evet.
Her 5 kadından birinde, yani %20 hasta bu tür semptomları yaşamıyor.
Ne güzel.
Bir grup hafif yaşıyor.
Yine bu genetikle mi alakalı?
Yani o
Ya da kişiyle mi alakalı?
Kişisel diyelim, hani çok hani onun bir nedeni yok.
Hı hı.
Vazomotor semptomları yaşayanlar da derecesi tabii çok değişiyor. Kimisi çok ağır yaşarken kimisi çok hafif spektrumda yaşıyor. Hafif olanlar ne yapıyor? İnce giyiniyor.
Hı hı. Peki stres, sinir, karakter değişimi oluyor mu böyle bir kişilik, hani karakter değişimi, daha agresif, daha stresli, daha depresif?
Serinletiyor kendini. Daha depresif bir ruh hali. Özellikle mesela hastalarımız geliyor, işte bakıyoruz tetkiklerine, değerlendirmelerimiz sonucunda menopoza girdin diyoruz. Mesela hasta ağlamaya başlıyor. Menopoza girdim, ya sanki böyle çok kötü bir hastalık haberi vermiş gibi. Halbuki aslında düşünürsek yani menopoz dönemi fizyolojik yaşamın bir parçası, yaşanması gereken bir dönem ve kadınlar bu dönemin, yani yaşlarının büyük bir dönemini de burada geçiriyorlar. Normalde istatistik kurum verilerine göre bir kadının Türkiye'de beklenen yaşam süresi uzadı. 81 yaş. Diyelim ki 47 yaşına giren bir kadın 81 yaşına kadar menopoz dönemi, postmenopozal dönemde geçirecek. 30-35 yılını bu dönemde geçirecek. Onun için bu dönemi böyle çok kötü bir dönemmiş gibi değil de aslında yaşamın bir parçası, kabullenmek. Aslında çok da güzel bir dönem.
Nasıl kabullenebiliriz?
Aslında güzel bir dönem. Çünkü yaşamın o stresi artık bir miktar geçmiş oluyor. Maddi stresler biraz daha düzelmiş oluyor. İş kaygısı biraz daha azalmış ve stabilite kazanmış oluyor. Çocuklar büyümüş oluyor. Her şey aslında bir düzene girmiş oluyor ve kişinin kendine vakit ayıracağı güzel bir dönem aslında. Yani ben mesela hastalara niye öyle söylüyorsunuz? Hani bu aslında çok da kötü bir dönem değil. Yıllık kontrollerinize gelirseniz, iletişim içinde olursak, düzenli kontrollerinizi yaparsak bu dönemi çok rahat atlatabiliriz gibi moral verici, teşvik edici, hastanın yanında olduğunu, iletişimi güzel bir şekilde kurarsak zaten hasta bunu kabulleniyor. Ama dinlemek lazım tabii. Hipokrat'ın çok güzel bir sözü var. İyileştirin ama daha çok teselli verin diye. Bu çok önemli. Moral, teselli. Çünkü kadın kendini kötü hissederse ne oluyor? Eve gidiyor. Eşiyle problem.
Eşine yansıtıyor, çocuklarına yansıtıyor, hayatını mahvediyor.
Eşine yansıtacak, çocuklara yansıtacak, iş yerine yansıtıyor, komşularına yansıtıyor. Ne oluyor? Topluma yansıyor bir şekilde.
Peki bu dönemde siz dediniz ki östrojen hormonu yani artık bittiği için vücutta ya da azaldığı için çok azalıyor değil mi östrojen hormonu bu dönemde?
Hı hı. Evet, evet.
Çok azalıyor.
Çok azalıyor.
Cildine yansıyor diyor. Nasıl menopoza girmiş bir kadının cildi nasıl oluyor?
Tabii östrojen hani cilt ve cilt altı yağ dokusunda.
Cilt parlaklığını mı alıyor?
Kolajen dokusu mu azalıyor?
Kırışıklıklar başlıyor. Kolajen dokusu aynen. Östrojen kolajen dokusunu indükleyen bir hormondur. Ne oluyor? Kırışıklıklar başlıyor ki bu yaş almayla birlikte tüm dokularımızda oluyor. Hani bunu sadece cilt olarak düşünmeyelim. Kemikler de öyle.
Kemik erimesi başlıyor.
Kemik erimeleri başlıyor. Kalp, kardiyovasküler hastalık riski hem yaşla birlikte hem de östrojenin o koruyucu etkisi gidince o riskler başlıyor. Yaşla birlikte malignite dediğimiz kanserler bu sefer bu dönemde daha ön plana çıkıyor. Ne oluyor? İşte ciltte özellikle dedik, cilt o parlaklığını, o esnekliğini kaybediyor, inceliyor.
Ne yapabiliriz bu durumda?
Biz özellikle yani o durumda tabii
Cilt için ne yapabiliriz? Kemik erimesi için ne yapabiliriz? Yani siz ne yapıyorsunuz o dönemde? Ekstra bir hormon mu veriyorsunuz? Tedavi mi yapıyorsunuz?
biz kadın doğumcular olarak özellikle söyleyeyim, biz tabii daha çok hani jinekolojik açıdan yaklaşıyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Özellikle bu hastalarda vulvovajinal atrofi dediğimiz dış genital organlarda cildin incelmesine, daha hassas, daha kırılgan hale gelmesine bağlı olarak tahrişler, sık sık idrara çıkmalar, yanmalar, kuruluk şikayetleri gibi şikayetler bizim açımızdan daha ön planda.
Hı hı hı.
Biz bu şikayetlerde ki ama bunlar hemen adetten kesilir kesilir kesilmez olacak şikayetler değil. Bir süre gerekiyor.
Zamanla ilerleyen.
Aynen. Yani yıllar sonra başlıyor östrojensizlikten dolayı. Biz ne yapıyoruz? Eğer hasta normal düzenli kontrollere gelen bir hastaysa ve bu şikayetlerden yakınıyorsa ki tabii ne zaman olacağını bilemeyiz. Her hastada olmayabilir.
Hemen başlamıyor yani bu.
Hemen başlamıyor. Bu daha uzun soluklu bir süreç. Bu daha çok 60'lı yıllardan sonra başlayan şikayetler.
Cilt bozulmaları mı diyorsunuz? Kırışıklıklar, cilt bozulmaları.
Yok, ben vulvovajinal atrofi açısından, cilt de öyle.
Ha tamam.
Cilt de hemen bozulmuyor. Birden östrojensiz kalınca ertesi gün aynaya bakınca kırışıklıklarımız oluyor değil.
Evet.
Bu bir süreç tabii.
Süreç.
Ama biz kendimiz lokal östrojenle, özellikle vulvovajinal atrofi açısından, genital organlar açısından lokal östrojenlerle tedaviyle bu durumla baş etmeye çalışıyoruz. Ve çok güzel, çok olumlu etkiler alıyoruz.
Evet. İşte kadınların bir şekilde bu menopoz dönemindeki o ağlaması, işte bütün bunların hızlı olacak, işte yaş alma, hani yaşlanma demeyeyim de yaş alma.
Yaş alma aynen.
Bunlar hepimizin aslında kadın olarak korkumuz.
Doğru. Korkumuz. Tabii bu dönem niye önemli? Onu da konuşmak lazım.
Kilo alımı olabiliyor mu bu dönemde?
Kilo alımı şöyle, aslında çok ciddi bir kilo alımı olmayabilir ama bir miktar yaş almayla birlikte metabolizmamız yavaşlıyor. Bunu hepimiz biliyoruz zaten.
Evet.
Yağ dağılımı değişiyor. Biraz daha bel çevresi kalınlaşmaya başlıyor. Yani östrojenin o çekilmesiyle birlikte vücuttaki yağ dağılımı değişiyor. Göbek çevresinde işte yağlanmalar, bel çevresinin artması gibi, işte bu da zaten kardiyovasküler hastalıklar açısından tabii risk faktörleri biliyorsunuz. Biz kontrole gelen hastalarımızı hep kemik, Yaşam tarzı değişiklikleri, kardiyovasküler açıdan, kanserler açısından hastalarımızı tarıyoruz onun için.
Hı hı hı.
Onun için yıllık mutlaka ve mutlaka kontroller çok önemli.
Çok önemli.
Biz kadın doğumcular aslında düşünürsek bir kadını yaşamı boyunca en çok gören hekimleriz. Ne oluyor? Adolesan dönemde ergenlikle ilgili sorunlar da geliyorlar bize. Sivilcelenme, adet düzensizlikleri, üreme çağında enfeksiyonlar, yine adet düzensizlikleri, çocuk isteği, bu gibi şikayetlerle görüyorlar bizi. Menopoza geçiş döneminde yine adet düzensizlikleri, ateş basmaları ve menopoz döneminde biz düzenli olarak kadınları gören tek hekim grubuyuz diyebilirim. O nedenle bize hani kadın doğum dışında genel kadın sağlığı açısından çok büyük sorumluluklar düşüyor.
Tabii ki, tabii ki.
Hani sadece kadın doğum olarak bakmıyoruz çünkü. Yani hastanın kalp sağlığı açısından obezitesiyle ilgili de bilgi veriyoruz. İşte bel çevreniz kalın, işte kilo ölçümü, tansiyon ölçümü, diyabet taraması, lipidlerin ölçümü, hastanın genel şikayetlerinin sorgulanması. Bazen hasta çünkü iyi iletişim kurarsanız ve hastayı dinlerseniz başka şikayetlerinden de bahsediyor. Çünkü dinlediğini görüyor ya, anlatıyor.
Evet.
Çok farklı, bizimle hiç alakası olmayan bir şikayetinden bahsettiği zaman biz ona tabii ki de duyarsız kalamayız. Biz onunla ilgili irdeliyoruz. Çok farklı hastalıklar teşhis koyulabiliyor.
Evet, bu anlamda sizin hastalarınızla kurduğunuz diyalog çok önemli.
Sorumluluğumuz çok fazla.
Çünkü herkesin rahat rahat konuşup muayene olamayacağı bir alan, değil mi?
Mahrem bir alan tabii ki de.
Mahrem bir alan.
Evet.
Herkesin bunu rahat, ancak işte doktorla belirli bir diyalog kurulduğu takdirde, bunu da siz çok rahat yapıyorsunuz zaten, güler yüzlü bir doktorsunuz, değil mi?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki kadınlar genel kadın sağlığında muayeneye ne kadar zamanda bir gitmeliler doktora?
Bir kere aktif cinsel yaşam başladıktan sonra yıllık jinekolojik kontroller çok önemli.
Yıllık mıdır bu?
Yıllıktır. Yıllık mutlaka biz öneriyoruz. Çünkü bu muayeneler sırasında genel bir jinekolojik muayenenin yanında dediğim gibi bazı taramalar da ekleyebiliyoruz. İşte mesela 45 yaşında diyabet taraması öneriliyor tüm hastalara. Mesela biz yıllık olarak hani menopoz dönemindeki hastalar dahil dediğim gibi tansiyon ölçümü, lipid taraması, normalde işte şeker açısından değerlendirmek, genel olarak kadın sağlığı açısından smear testlerimiz var biliyorsunuz.
Çok önemli, değil mi?
Evet, rahim ağzı kanser tarama programı kapsamında ulusal tarama programımız var. 30-65 yaşın arasındaki her kadına 5 yılda bir hem smear ve HPV testiyle biliyorsunuz tarama yapılıyor.
Bir daha söyler misiniz? 30.
30-65 yaş arasındaki cinsel aktif tüm kadınlara her 5 yılda bir HPV taraması yapılıyor ve smear testi alınıyor.
Şimdi simir testini biliyorum. Bu HPV taraması ne şekilde yapılıyor?
KETEM dediğimiz merkezlerde HPV taramasıyla rahim ağzı kanserinin erken teşhis açısından değerlendirme yapılıyor. Hastadan hem HPV için örnek alınıyor hem smear alınıyor. Ve HPV sonucu ikisi aynı anda alınıyor.
İkisi aynı anda yapılıyor. Yani bu
Ama HPV'si negatif gelen hastalardan smear'ine bakılmıyor. Ama HPV pozitif gelirse smear'e bakılıp bir üst merkeze gönderiliyor hastalar.
peki sadece simire bakılıyor mu?
Sadece smear'e ketemler bakmıyor ama bizler bakıyoruz. Biz yıllık olarak hastalara, diyelim ki 25 yaşında hasta, 5 yıllık evli geldi. Bu ketem tarama programında değil çünkü 30-65 yaş arasında değil bu hasta. Biz onu yıllık kendimiz smearleriyle takip edebiliyoruz.
Siz simir testini yaptığınız takdirde 30-65 yaş arasındaki bir kadının simir testini yaptığınız takdirde herhangi bir bulgu olmazsa mı HPV taraması yapmıyorsunuz? Yoksa...
Evet. Eğer hastanın son 5 yıl içerisinde yapılmış ketemlerden bir taraması varsa tekrar bir taramaya gerek yok.
Hı hı.
Bu yaş aralığı dışındaki hastalarda gerekli takdirde yapabiliriz. Yani mesela hasta şikayetle geliyor. Cinsel ilişki sonrası kanama şikayetiyle geldiğinde biz tabii ki de smear testini kendimiz uygulayabiliyoruz. Ben normal sağlıklı bir toplumdaki 30-65 yaş arası kadından bahsediyorum. Herhangi bir şikayetle bize gelen bir kadından değil. Bu genel tarama.
Evet.
Yani bu bir şeyin erkenden, bir hastalığın erkenden tanınabilmesi için bir tarama programıdır.
Hı hı.
Ama jinekolojiye herhangi bir şikayetle başvuran hastada zaten biz smear gibi tetkiklerimizi alıyoruz. Ama yıllık kontrollerde dediğim gibi sadece aslında jinekolojik kontrol değil. Hani yumurtalıklarına bakıyoruz tabii, ultrasonla muayenesini yapıyoruz. İşte rahme bakıyoruz, miyom var mı, kist var mı, herhangi bir cinsel yolla bulaşan enfeksiyon açısından bir bulgu var mı? Bunları inceliyoruz ama dediğim gibi kilolu bir hastaya, sigara içen bir hastaya, alkol kullanan bir hastaya veya işte başka yaşam tarzı açısından riskli gruptaki hastalara önerilerde de bulunuyoruz. O nedenle yıllık kontroller önemli.
Evet, valla bugüne kadar yaptığımız programlarda konuk olarak davet ettiğimiz bütün doktorların genelde hep söylediği şey alkol kullanımı, sigara kullanımı ve bütün hastalıklarda bunlar çok önemli ve kilo. Kilo çok önemli değil mi?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle neredeyse toplumun artık hani büyük bir kısmı ki adolesanlar aynen obezite genç kızlık döneminden itibaren, adolesan döneminden itibaren gerçekten birçok probleme yol açan, artık hani dünyada gittikçe artan sıklıkta görülen çok önemli bir problem.
Hep bunun altını çiziyorlar. Kötü.
Onun için bizler bu hastaları nasıl görüyoruz? İşte polikistik over dediğimiz bir grup var. Polikistik over sendromunun bir parçası olarak görebiliyoruz. Adet düzensizlikleriyle görüyoruz.
Yani bu hastalar gerçekten hem kendilerinden mutlu olmayan hastalar ergenlik döneminde, hem de obezitenin getirdiği bir takım sorunlarla baş etmeye çalışan bir grup. Anneleri yanlarında, mutsuz bir grup, yeme alışkanlığı yani artık neye bağlı bilmiyorum ama mutlaka diyetisyen kontrolü altında. Mesela bir 10 kilo verse anında adetler düzene giriyor çok ilginç bir şekilde. Onun için kilo kontrolü bu kadar etkili.
Bu kadar etkili. Peki siz bu obeziteyi kadın doğumcu olarak nasıl yorumluyorsunuz? Yani obez ya da işte fazla kilolu bir bayan, yaşı ne olursa olsun, kadın doğumcu olarak vücudunu nasıl etkiliyor? Adet düzensizliği.
Adet düzensizlikleri, işte bir takım riskler, özellikle bu yağ dokusunda tabii östrojen salınımı da oluyor. Ondan dolayı bu hastaların uzun dönemlerde düzensiz adetlere bağlı rahim iç tabakasının, endometrium dediğimiz rahim iç tabakasının kalınlaşması ve bu tabakanın kanserleşmesine doğru giden bir sürece gidebiliyor. Biliyorsunuz obezite yine meme kanseri açısından bir risk faktörü. Hani jinekolojik açıdan değil ama meme kanseri açısından biraz risk faktörü. Ve bu kişinin tabii özellikle kardiyovasküler hastalıklar açısından da çok büyük risk altında olduğunu bilmemiz gerekiyor. Zaten Avrupa'da metabolik sendrom dediğimiz işte hipertansiyon, lipid anormallikleri, diyabetle birlikte giden bu sendrom mesela Türkiye oldukça bu sendrom açısından riskli bir grupta. Yani obezite bizim kadınlarımızda çok sık rastladığımız bel çevresi kalınlığı özellikle, göbek çevresinde yağlanma ve bunun getirdiği birçok kardiyovasküler dediğim gibi hastalık ve jinekolojik riskler, adet düzensizlikleri, polikistik over dediğimiz problemler karşımıza çıkıyor. Tabii insülin direnciyle rastladığımız hastalar hiç de azımsanmayacak kadar fazla yani.
Evet. Peki son olarak ne söyleyebilirsiniz hanımlara sağlıklı bir yaşam sürmeleri için bir hekim olarak?
Evet, sağlıklı bir yaşam sürmek için hani konumuz menopoz gerçi ama genel kadın sağlığından bahsedecek olursak mutlaka yıllık olarak kontrollerine gelmelerini, düzenli taramalarını yaptırmalarını, hekimle rahat konuşup iyi bir iletişim içerisinde olunduğunda sorunların baş edebileceğini bilmelerini ve bu aslında menopoz döneminin çok da kötü bir dönem olmadığını, güzel bir dönem olarak yaşanabileceğini, hayat kalitesinin yükselmesinin çok önemli olduğunu bilmelerini isterim.
Genel olarak.
Tabii bu dönemde gerekli olan tetkikler yapıldığında çok da sağlıklı, güzel bir dönem geçirilebilir. Burada önemli olan yaşam stillerinin değişikliklerle işte egzersizin artırılması, beslenme önerileri, kalsiyum ağırlıklı beslenme, sebze meyve ağırlıklı beslenmeler, işte sigaranın, alkolün bırakılması, bu şekildeki değişikliklerle hem kardiyovasküler hastalıkların azalabileceğini, birçok kanserin önlenebileceğini bu şekilde bilmelerini isterim.
Çok teşekkürler katıldığınız için programımıza.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bir programımızın daha sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın efendim.